Ha, dikkat edin çocuklar. Ah, o neydi öyle? Of, bu taşların burada ne işi var? Arkadaşlar sanırım inşaat alanıyla alakalı bir durum bu. Gidip bu durumu onlarla konuşacağım. Hey, hey! İlerideki yola hep kayaları düşürmüşsünüz. Biz kaza yaptık.
Ne? Öyle mi? O, geçmiş olsun.
Onları oradan kaldırmayacak mısınız ha?
Kaldırmayı denedik ama biz bu kayalar için çok küçüğüz.
Hı? Anlaşıldı. Size büyük bir iş makinesi gerek. Ne oldu kedi çocuk? Ne dediler? Yoldaki kayaları kaldırmak için onlar çok küçükler. Bizim iş makinesini buraya getireceğim. Hem arabamızı çekeceğiz hem de taşları yoldan kaldıracağız. Kedi çocuk, arabamız bu şekildeyken bunu yapamazsın. Evet, o yüzden süper kedi gücümü kullanacağım. Süper kedi gücü. Heh, işte geldim. Bu uçak bu işimize yaramaz. İş makinesi nerede? Pervane. Aha, kepçe. Bu işimizi görür. Hadi bakalım. İşte iş makinemiz de burada. Bu kepçeyi bu arabanın üzerine takmam gerek. Evet. Sağlam olması için vidalamak gerek. Şimdi de bu vidayı bu şarjlı tornavidayla sıkalım. İşte oldu. Şimdi çocukların yanına gidebilirim. Aa, işte geldim. Burası. Harika. Kedi çocuk bütün kayaları temizliyor. Tamamdır. Yoldaki kayalar temizlendi.
Çok teşekkürler pijamaskeliler. İşimizi kolaylaştırdınız.
Kedi çocuk, peki Catmobile'i nasıl götüreceğiz? Baykuş kız, onun için de yine bu arabayı kullanacağız. Ama önce kepçeyi çıkartmamız gerek.
Heh, işte oldu. Şimdi Catmobile'i buraya yükleyebiliriz. Hadi. Şimdi oldu. Artık gidebiliriz çocuklar. Hı? Hı?
Hey hey hey, durun durun. Kepçenizi unuttunuz.
Arabamızı tamirhaneye bıraktıktan sonra gelip alacağız, merak etmeyin. Hı?
Peki, tamam. Hadi çocuklar, çalışmaya devam.
Tamam.